Umay, sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim. Söyle.
Söyle demeyle olmaz.
Ne biçim? Ay, o ne demek?
O ne demek demeyle olmaz.
Anne ya.
Anne ya demeyle olmaz.
Anne.
Anne demeyle olmaz.
Anne ya.
Anne ya demeyle olmaz.
Video çekme nasıl? Anca istediğimi yapabilirim.
İstediğimi yapabilirim demeyle olmaz.
Anne telefonu demedin ki.
Anne telefon demedin ki demeyle olmaz.
Of.
Of demeyle olmaz.
Of. Of. Of.
Of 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 demeyle olmaz.
Caminin önü.
Caminin önü demeyle olmaz.
<laughs> Yamina mina.
Nami nami na demeyle olmaz.
Hı?
Hı demeyle olmaz.
Kaş.
Kaş demeyle olmaz.
<laughs> Bu kulak.
Kulak demeyle olmaz.
Bulunmuzun içi.
Burnumuz içi demeyle olmaz.
O zaman
Burnunu karıştırma.
bam çiki çiki bam bam.
Bom çiki çiki bom bom.
Üstüne atıyor. <laughs>
Aa!